Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün üst seviye bir sistem toplama videosuyla karşınızdayız. Hemen önümde Asus'un TUF Gaming R T X üç bin seksen Ti ekran kartı duruyor. İncehesap işbirliğiyle bu ekran kartına sahip bir hazır sistem oluşturmayı sizlere uygun gördük. Ama tabii ki fiyat daha tam netleşmedi. Videoyu yayınladığım zaman onlar da fiyat düzenlemesi yapıp hızlı bir şekilde stokları da açacaklar sizlere. Hemen ben vakit kaybetmeyeyim. Sistemde kullandığım bileşenlere başlayayım. Ondan sonra zaten iki K çözünürlükte gerçekleştirdiğim üç bin seksen Ti ekran kartının oyun testlerine geçeceğim arkadaşlar. Bu sistemde kullandığımız anakart Asus'un TUF Gaming B beş yüz elli M Plus modeli. Micro A T X standardına sahip, üstte toplam dört adet DIMM yuvası yer almış. Bu sayede yüz yirmi sekiz gigabayt kapasiteye sahip RAM'leri de kullanmanıza imkan tanıyor elbette. E, bu anakartla kullandığımız RAM'ler ise hemen yanımda görmüş olduğunuz P N Y'nin X R sekiz serisi, toplamda on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz dual modül bir RAM'dir. R G B aydınlatması da bulunuyor. Kullandığımız depolama birimi ise, e, çoğu sistemde yer alan Kingston'ın A iki bin serisi, oldukça yüksek okuma yazma performansına sahip N V M E M iki S S D'si beş yüz gigabayt kapasitesi de bulunuyor arkadaşlar. Tabii ki, e, böyle bir üst seviye sistemde kullanmış olduğumuz işlemci ise A M D'nin Ryzen beş bin sekiz yüz X'i. A M D'nin Ryzen yedi beş bin sekiz yüz X işlemcisi sekiz çekirdek ve on altı izleğe sahip olmasıyla beraber oyunlarda Turbo Boost frekansı ile dört nokta altı gigahertz üstüne rahatlıkla hız aşırtma gerçekleştirebiliyor. Bu da F P S'inize oldukça yüksek katkılar da sağlıyor. Ayrıca canavar gibi performanslı olduğunda üstüne vurgulamak istiyorum. Kullanmış olduğumuz ekran kartı zaten önümde. Ben tabii sistemi monte etmedim. Bu videonun sonrasında monte edeceğim. Ee, direkt elimde görebiliyorsunuz. Asus'un TUF serisi ekran kartları özellikle soğutma performansıyla da bu yıl herkesin göz bebeği oldu. Tabii Strix serisini hesaba bile katmıyorum. O tam bir canavar arkadaşlar. Üstünde üç tane, e, fan yer almış durumda. Soğutma blokları oldukça kalın. Arkasında soğutmaya katkı sağlamak için bir backplate de yer almış. Anlatmaya bile gerek yok, artık çoğunuz alıştınız. Özellik noktasında ise üç bin seksen Ti üç bin seksene oranla yüzde on, yüzde on dörtlük bir performans artışı vaat edebiliyor. Artırılmış CUDA çekirdekleri sayesinde G P U tabanlı, e, tasarımsal veya render gibi işlemlerinizde oldukça performansı yükselmiş. G P U saat hızında gözle görülür farklar var fakat bellek frekanslarında on on beş megahertzlik gerileme söz konusu çünkü bellek yongaları üç bin seksen Ti'de arttırıldı. Öncesinde on gigabayttı. üç bin seksen Ti'de on iki gigabayt G D D R altı X bellek modülleri bulunuyor. Mesela üç bin yetmiş Ti'de arttırılmamıştı. Allah'tan üç bin seksen Ti'de arttırmış Nvidia, sağ olsun. E, açıkçası ekran kartının özellik tarafını zaten internette detaylı yazılı bir şekilde de görürsünüz arkadaşlar. Bizim için önemli olan oyun performansları. Full H D ve iki K'da şunu belirtmek istiyorum videoya geçmeden önce. Yine hala ekran kartı kendini yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuzda kullanamıyor. Bu sorun zamanla aşılacaktır. Özellikle dört K'da sadece yüzde doksan sekizleri görebiliyoruz ama Full H D ve iki K'da hala devam ettiğini söyleyeceğim. Oyun testlerinde zaten bunları sizlere detaylıca tarif edeceğim arkadaşlar. Tüm bu bileşenleri E, monte ettiğimiz kasaysa dev gibi boyuta sahip Asus'un TUF G T beş yüz bir modeli. Ön tarafında üç tane yüz yirmi milim çapında, yüz yirmi miydi? yüz kırk, yüz kırk pardon. E, R G B fanlar yer almış durumda. Sağ ve sol kısımda hava kanalları yer alıyor. Yeterli miktarda hava akışına sahip bu kasa. Yan tarafında temperli bir cam var. Bu donanımlar kasa içinde biraz küçük kaldı. Keşke A T X standartında bir kasa olsaydı ama sistem bütçeleri çok fazla artabilirdi. Güç beslemesi tarafındaysa R O G Strix sekiz yüz elli watt seksen Plus Gold sertifikalı bir güç kaynağımız bulunuyor. Full modüler bir yapısı da var. Soğutma olarak bir de e, ryzen yedi beş bin sekiz yüz X işlemcimize bu sefer Asus'un soğutucusunu değil, Gamepower'ın hemen elimde görmüş olduğunuz yüz yirmi milimlik radyatöre sahip skadi yüz yirmi sıvı soğutmasına yer verdik. E, burada tabii ki hem pompa kısmında hem de fanlarda bir R G B aydınlatma da var ama tabii ki, e, bunu kumanda üzerinden kontrol etmeniz lazım. Onu da, e, söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Bir de incelemeye, yani oyun testlerine geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Çoğu kullanıcı abi işte kullandığın sistemlerde anakartlarda Wi-Fi desteği var mı diye soruyorlar. Veya sistem bütçelerini düşürmek amacıyla Wi-Fi, e, özelliği olmayan anakartlar kullanıyoruz. E, bu noktada incehesap sistemin yanında hediye olarak Asus'un Wireless N yüz elli, e, Wi-Fi adaptörünü, e, koymuş durumda. Oldukça küçük, serçe parmağınızın yarısı boyutunda arkadaşlar. Bu sayede kablosuz bağlantıya da bu minik adaptörle, e, erişebiliyorsunuz diyorum ve oyun testlerine geçiyorum. TUF R T X üç bin seksen Ti ekran kartımızla ilk test ettiğimiz oyun P U B G elbette. Tüm oyunları iki K Ultra ayarlarda oynadığımı belirteyim ama her seferinde yine değinirim üstünden. İşleme ölçeği bu oyunda yüzde yüz. E, tabii ki ayarları videonun başında değil videonun ortasına doğru göstermişim. O yüzden kusuruma bakmayın. Bu arada ekran kaydı yaptığım için F P S'ler ortalama sekiz on F P S düşüş gösterebiliyor. Ben bunun ortalamasını baz aldım. Merak etmeyin. İşlemci tarafına bakıyoruz ilk olarak. Sıcaklıklar bu oyunda yetmiş iki derecelere geçmemiş. Yük miktarı ise yüzde yirmi yedilerde seyrediyor. İşlemcinin güç tüketimleri yer yer yetmiş dört, yer yer yetmiş altı wattlarda. Yani gayet güzel. Ekran kart tarafına baktığımız zaman gerçekten, e, serinlik noktası da hakkını veriyor TUF serisi kartlarda. Sıcaklığı tamı tamına altmış dokuz derece ve bunun üstünü hiç görmedim arkadaşlar. Yük miktarı bakın orada dikkatlice izleyin. Yer yer yüzde seksen sahneye göre, yer yer yüzde doksan dört, yüzde doksan altılarda. Yani iki K çözünürlükte, e, işlemci bu yük oranlarına ulaşıyor. Güç tüketim değerleri üç yüz elli beş wattlarda, yani standart referans kartının üstünde. Hatta sıradaki oyunlarda daha yüksek güç tüketim değerlerine ulaştığında göreceksiniz. Çünkü, e, R T X üç bin seksen Ti TUF Gaming ekran kartının, e, power limiti üç yüz seksen watt arkadaşlar.
G P U saat hızları bin dokuz yüz altmış dört megahertzlerde seyrediyor. Yer yer bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz ellilere düşüyor. Çünkü hız aşırtılmış bir versiyondur bu. Ekran kartı bellek kullanım miktarı ise altı bin iki yüz megabaytlarda. Ortalama aldığımız F P S değeri R T X üç bin seksen Ti ekran kartlı sistemimizde yüz yetmiş F P S arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel bir değer. Yani iki K çözünürlükte ultra ayarlarda yüz yetmiş F P S öyle yabana atılır bir değer değil. Yazılım güncellemeleriyle bu oran daha da artacaktır. Şimdi sıradaki oyunumuz Doom Eternal'a geçiyorum. Doom Eternal aksiyonu hızlı oynanışıyla benim her daim beğenimi kazanan oyunlardan bir tanesi. Bu oyunu yine iki K çözünürlükte ve Ultra Nightmare ayarlarda oynadık. Yani en yüksek ayarlar olduğunu belirtebilirim. Ve aldığımız ortalama F P S değeri iki yüz yetmişlerde arkadaşlar. Yer yer üç yüz görüyorum ama ben dediğim gibi ortalama F P S miktarını baz alıyorum. Bu ekran kartı ile dört K'da oynasanız bile yüz F P S üstünde bir değeri rahatlıkla üç bin seksen Ti sizlere sağlar arkadaşlar. İşlemci tarafındaki kullanım miktarı yüzde elli yedilerdeydi. Sıcaklık ise yetmiş bir yetmiş iki, yani P U B G ile birebir aynı. Hatta çoğu oyunda işlemci yetmiş iki dereceleri geçmedi. E, şahsen Gamepower'ın skadi yüz yirmi sıvı soğutması gayet güzel bir soğutma sağlayabiliyor arkadaşlar. İşlemcinin güç tüketim oranı bu oyunda, yani Doom Eternal'da doksan iki wattlara ulaştı. Ekran kartı kullanım miktarı mesela Doom'da yüzde doksan yedilerin altına düşmedi. Mesela P U B G'de yüzde seksen, yüzde seksen beşlere gerilediği oldu. Ama dediğim gibi her oyundan oyuna değişkenlik gösteriyor bu unsur. Bunu bir darboğaz olarak algılamayın. Çünkü darboğaz unsuru işlemci kullanım miktarı yüksek olup ekran kartı çok az kullanım seviyelerine düştüğü zaman ortaya çıkar. Ekran kartı sıcaklıkları ise altmış altı derecelerde, yani P U B G'den daha az ısındı bu oyunda. Gerçekten çok serin. Hatta ekran kartı bellek kullanım miktarı P U B G'den daha da fazla, sekiz bin iki yüz elli iki megabaytlarda. Buna nazaran altmış altı derece sıcaklıklar çok güzel. Güç tüketim değerleri ise üç yüz altmış iki wattlara artmış durumda. Kullandığımız seksen Plus Gold sertifikasına sahip R O G Strix sekiz yüz elli wattlık güç kaynağımız zaten tüm sistem bileşenlerini de rahatlıkla destekliyor. Üstüne basa basa tekrardan F P S değerini söyleyeyim sizlere. Ortalama iki yüz yetmiş F P S Doom Eternal'da alabiliyoruz arkadaşlar. Sıra geldi ışın izlemeye sahip sistemi yoran oyunlardan Wolfenstein Youngblood'a. Youngblood'u ultra ayar yerine iki K çözünürlükte Uber ayarlara almış durumdayım. Işın izleme ve D L S S'de açık bir şekilde testlerimi gerçekleştirdim arkadaşlar. İşlemci kullanım miktarı yüzde altmış sekizlerin üstüne hiç çıkmadı. Sıcaklıkları ise yine yetmiş iki derecelerde, güç tüketimleri seksen yedi watt. İşlemci frekansımız bu oyunda gayet iyi. dört bin altı yüz yetmiş beş megahertz seviyelerinde, yer yer dört bin altı yüz kırk dört bin altı yüz ellilere düşüyor. A M D'nin ryzen yedi beş bin sekiz yüz X işlemcisi çoklu çekirdeğe ihtiyaç duyan oyunlardaysa güzel performanslar sunuyor bizlere. Ekran kartı kullanım oranı bakın bu oyunda da yüzde seksen beş ila yüzde doksan dört arasında seyrediyor. Sahneden sahneye değişkenlik gösteriyor. Sıcaklıkları Doom Eternal'da olduğu gibi altmış altı derecelerde, güç tüketim değerleri üç yüz otuz beş wattlara gerilemiş. Fakat Bellek kullanım miktarı burada Doom Eternal'ı da geçerek dokuz bin üç yüz doksan üç megahertz'lere çıkmış. Burada şunu belirtebilirim. iki K ve üstü çözünürlüklerde ekran kartının bellek miktarının ne kadar önemli olduğunu. Ee, yani baksanıza arkadaşlar, e, dokuz bin üç yüz megahertz'lerde seyrediyor bellek miktarı. Yani gün geçtikçe artık iki K, dört K, sekiz K gibi oyunlara yöneldiğimizde gerçekten, e, yüksek bellek miktarına sahip ekran kartları artık zorunluluk olacak gibi geliyor bana. Ve şimdi Metro Exodus'a geçiyorum. Metro Exodus'ta nasıl bir grafik yapmışlarsa hala şu oyunda iki yüz F P S'lerin üstünü ben göremedim arkadaşlar. Yani R T X üç bin doksan ekran kartına sahibim. Onda bile ışın izleme açık iki K'da oynarken iki yüz F P S üstünü hiç görmedim diyebilirim. Oyunu iki K ayarlarda ve Ultra'da oynuyoruz. Işın izleme açık, D L S S de aktif bir şekilde. Bu oyunda D L S S'nin e, ayarını seçemiyorsunuz. Sadece ışın izlemeyi ultra olarak açıyor otomatik olarak. Aldığımız ortalama F P S değeri yüz yirmi arkadaşlar ki R T X üç bin seksen öncesinde yapmış olduğum testlerde aynı ayarlarda seksen beş doksan aralığındaydı. Gerçekten bayağı bir fark var üç bin seksen Ti ile üç bin seksen arasında. İşlemci kullanımı yüzde kırk yedi, sıcaklıklar altmış dokuz derece. Mesela bu oyunda işlemci sıcaklıkları biraz daha düşmüş. Frekans oranı dört bin altı yüz elli ile dört bin yedi yüz yetmiş beş megahertz'lere ulaşmış. Zannedersem bu oyun, e, çok aşırı çoklu çekirdeğe ihtiyaç duymuyor. Çünkü çoklu çekirdeğe ihtiyaç duyan oyunlarda işlemci frekansları biraz daha gerileyebiliyor. Ekran kartlarımdaki kullanım oranı bakın bu oyunda yüzde doksan altının altına hiç inmedi. Yani ekran kartını tam yükte kullandık. Sıcaklıklar ise altmış yedi derecelerdeyken güç tüketimi üç yüz elli iki wattlardaydı. Bellek kullanım miktarı bu oyunda mesela beş bin iki yüz yirmi dokuzlara geriledi arkadaşlar diyorum ve Metro Exodus'u da burada sonlandırıyorum. Geldik Cyberpunk iki bin yetmiş yedi oyununa. Cyberbug, evet. Cyberbug diyorum abi, artık herkes öyle söylüyor yani.
Tamam, bakıyorum.
Ne? İyi tamam hadi Cyberpunk iki bin yetmiş yediye hala bu oyunun sorunları devam ediyor. Gerçekten hayatımda oynadığım en kötü oyun. Ben bir türlü ısınamadım bu oyunu arkadaşlar. Bu oyunu iki K çözünürlükte ve otomatik olarak R T X Ultra ayarlarda oynuyoruz. Sizler de arka planda ayarları görebiliyorsunuzdur zaten. Ekran kartı kullanım boyunda yüzde seksen beş yüzde doksan altı aralığında, sıcaklıkları altmış altı derece. Şahsen bu oyunda, e, ışın izleme açık bir şekilde oynamamıza rağmen ekran kartı diğerlerinden daha serin bir şekilde çalıştı. Ortalama F P S ise seksen dört seksen altı aralığındaydı. Gerçekten çok düşük. Burada tabii ekran kartının suçu yok. Yani ben şahsen, e, bu tür düşük bir F P S'te aldığım o görüntü beni çok tatmin etmiyor bu oyunda ama sevenleriniz vardır. O yüzden e, çokça bana laf düşmez arkadaşlar. İşlemci kullanım miktarları ise yüzde kırk yedilerdeydi. Yani bir dar boğaz görebildiğiniz gibi yok arkadaşlar. Sıcaklıklar yine yetmiş bir derece seviyelerinde. İşlemci, ekran kartı ve diğer donanımların tüketmiş olduğu güç değerlerini topladığımda bu sistemin, e, toplam güç tüketimi beş yüz on beş yüz otuz wattlarda arkadaşlar. Yani bu noktada tekrardan güç kaynağına değineceğim. Kullanmış olduğum sekiz yüz elli wattlık R O G Strix güç kaynağı Bu sistemi fazlasıyla besleyebiliyor deyip son olarak Call of Duty'nin Cold War oyununa geçiyorum. Bu oyun ekran kartını aşırı derecede yoruyor arkadaşlar. Çünkü ekran kartı bellek kullanım miktarlarını neredeyse zorluyor diyebilirim. Hatta Call of Duty'nin Cold War oyunu R T X üç bin doksan ile dört K'da yirmi dört gigabayt bellek kullanımına ihtiyaç duyabiliyor. Bu oyunu iki K'da en yüksek ayarlarda oynadık. Işın izleme ultra olarak ayarlanmış durumda ve D L S S ise performans konumundaydı. D L S S kalite ayarında da olabilir. O kısmını karıştırdım şu an, kusura bakmayın arkadaşlar. Aldığımız ortalama F P S değeri doksanlarda seyrediyor. Cold War gerçekten de sistemi yoran en güncel oyunlardan bir tanesi. Ekran kartı kullanım miktarı bu oyunda yüzde doksan dört ile yüzde doksan yedi aralığında. Sıcaklıklar yine oldukça serin. Ekran kartı üç yüz elli wattlık T D P değerine ulaşıyor. on bir bin yedi yüz megabaytlık bir bellek kullanım miktarı var ve buna nazaran üstüne basa basa vurgulayayım. Ekran kartı altmış altı dereceyi geçmedi bu oyunda. İşlemci kullanım miktarları en fazla yüzde otuz sekiz fakat sıcaklığı mesela bu oyunda yetmiş dört dereceye çıkmış durumda. Güç tüketimi ise doksan bir wattlarda, yani işlemcinin en çok ısındığı oyun bu oyun oldu diyorum ve Cold War oyununa da burada son verip genel değerlendirmeye geçiyorum. Evet, incehesapla TUF Gaming R T X üç bin seksen Ti ve Ryzen yedi beş bin sekiz yüz X işlemcisiyle oluşturmuş olduğum sistemimizin tüm değerlerini görebildiniz. Şahsen ekran kartının performansı, yani üç bin seksen Ti'nin performansı üç bin seksene nazaran yüzde on yüzde on beşlik bir performans artışı gerçekten de sağlamış durumda. Aynı lafı mesela üç bin yetmiş ile üç bin yetmiş Ti için söyleyememiştim önceki inceleme videosunda. Bellek miktarının arttırılması burada gerçekten F P S'e özellikle iki K ve dört K gibi çözünürlükte çok katkıda sağlıyor. Sıcaklıktan yana zaten TUF serisi ekran kartları Strix'te olduğu gibi çok serin. Yani en fazla oyunlarda altmış dokuz dereceleri falan gördük ekran kartında ve yüzde doksan yüzde doksan beş kullanım miktarlarındayken ki neydi? Call of Duty'nin Cold War oyununda ekran kartının belleklerinin hepsini harcıyorduk. Ona rağmen çok serin bir şekilde çalışabildi. İşlemci tarafında ise yetmiş yetmiş bir derecelerde seyrediyordu. Cold War'da gerçi yetmiş üç yetmiş dörtlere çıktı. Bu noktada Gamepower'ın Skadi, Skadi dedim ya. Skadi dedim değil mi? Skadi soğutucusu gerçekten küçük boyutlu ve uygun fiyatlı bir model olmasına rağmen beş bin sekiz yüz X gibi bir işlemciyi rahat bir şekilde soğuttu. Tabi burada kasamızın da artısı var. on dört santim çapında üç tane fan olduğundan sistem içine oldukça fazla hava akışı sağlayıp tüm bileşenlerin serin çalışmasına katkı sağlıyor diyorum ve başka sözlere gerek duymuyorum. Bu sistemin fiyatı dediğim gibi şu an için belli değil. Videoyu bugün yarın yayınlayacağım. Bizler sonuçta üç bin seksen Ti gibi bir ekran kartla ne tür bileşenler kullanabileceğinizi rehber niteliğinde tarif etmiş oluyoruz bu sistemde. Umarım uygun fiyattan da çıkar ve ihtiyacı olanlar da faydalanır deyip videoda burada son veriyorum. Bir sonraki incelemede görüşmek dileğiyle kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.